Muratpaşa ilçesinde yaşayan Ahmet İlter, küçüklükten bu yana pilot olup uçma hayali vardı. Geçim sıkıntısı ve maddi imkansızlıklar nedeniyle okuyup pilot olamayan İlter'in uçmak için de bir ukde olarak kaldı. Bu hayalini gerçekleştirmek isteyen İlter, Konyaaltı sahiline geçerken varyant üzerinden yamaç paraşütü yapanları gördü. Her geçişinde uçuş yapanları gören İlter, uçma hayalini gerçekleştirmeye karar verdi. Bu sırada çevresindense İlter'e yaşlısın, yapamazsın, sakatlanırsın, yaralanırsın diyenler oldu.
İlk defa bu işe başladığımda, spora başladığımda ya yaşlısın işte kaza geçirirsin falan dediler.
Yapamazsınız diyorlar.
Kaza geçirirsin başın belaya girer dediler. Ben şunu söyledim, dedim yerde sürüngen gibi ölmektense havada kartal gibi ölmeyi yeğlerim dedim. Bunu hala ısrar ediyorum bu düşüncemde.
Bu sözlere inat Ahmet İlter, uzman hocadan aldığı 3 günlük eğitimle uçmaya başladı.
Korku hayatın nasıl söyleyeyim, panzehiri yani, olmazsa olmazı. Korku var ama bunu bir şekilde yenmek gerekiyor. Zaten bunu farklı kılan da o. Ekstrem spor olması o. Bunun bir tık üstü wingsuit dediğimiz, onun bir tık üstü de Rus ruleti. <laughs> Yani bu o kadar ki bir heyecan verici bir şey. Sonra mesela insana soruyorlar, diyorlar ki ya işte kendinizi nasıl hissediyorsun büyük bir başarıdan sonra? Kuş sevinçten uçuyorum diyor. Kuş gibi uçuyorum, kuş gibi özgürüm diyor.
7 yıldır başarıyla uçan İlter, havadayken dertten tasadan eser kalmadığını söyledi.
O borç dert kalmıyor bir sefer. Dünyevi hiçbir dert kalmıyor.
Sağlığı el verdiği sürece uçuşlarına devam edeceğini bildiren İlter, havadayken bile maskesini çıkarmıyor. Uçuş eğiticisi Sadık Göller, İlter'in uçuşlarını hayranlıkla izlediklerini söyledi.
4-5 yıldır tanıyoruz. Gerçekten kendisini hayranlıklarla izliyorum. Yani herkesin yapamadığı bir sporu yapıyor. Buradan uçuyor. Bu konuda beni de çok etkilemiştir Ahmet abi.